Merhabalar, ben BOREAS. Bir süredir C S içerikleri üretiyorum. C S serüvenim bir altı ile başlayıp C S G O ardından C S iki ile devam ediyor. Zaman zaman ara vermiş olsam da aktif olarak hala C S oynuyorum. Bu içerikte ise sizlere aim'inizi geliştirmenize olanak sağlayacak yedi adet atölye haritasından bahsedeceğim. Bu haritaların çoğu sabit hedeflere karşı değil, hareketli hedeflere karşı aim'inizi geliştirmenize yardım edecektir. Aim'imi geliştirmek için zamanında genelde sadece sabit hedeflere karşı antrenmanlar yaptım. Fakat izleme, yani tracking aim olayına önem vermeye başladığımda genel olarak aim konusunda daha fazla verim almaya başladım. Sizin de o şekilde olacağını düşünüyorum. Göstereceğim haritaları eğer zamanınız varsa günde bir iki saat rutininize eklerseniz aim'inizin gelişeceğini düşünüyorum. Evet, ilk haritamız Fast Warm Up. Genelde maçlara girmeden önce, maça girmeden önce burada ısınıp ondan sonra maça giriyorum genelde. Haritanın mantığı çok basit. Siz hareket ettiğiniz sürece, yani strafe yaparak vurmaya çalıştığınız sürece botlar da sizin hareketinize göre hareket edip peekleyecektir. Hareket halinde peekleyecektir. Peeklerken <laughs> hareket edecektir. Dediğim gibi maçlardan önce bu haritayı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de bayağıdır girmediğim için şu an bu vuruşları çok sağlıklı bir şekilde yapamıyorum. Ayarlar arkada. İstediğiniz silah seçebilirsiniz. Buradan istediğiniz ayarı halledebilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan girdiğiniz zaman sabit botlarda da antrenman yapmak isterseniz şuradan geçmeniz yeterli olur. Arkada silahlar mevcut, ayarlarımız mevcut. Eğer isterseniz elli kill seçip burada kaç sürede elli kill aldığınızı görmek istiyorsanız, kendinizi test etmek istiyorsanız burada da direkt zaten elli kill bitince aşağıdaki sürede bitiyor otomatik olarak. Bu haritayı bu şekilde genelde maçlardan önce kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Buradaki önemli nokta sadece hareket ederek vurmanız gerekiyor. Eğer sabit kalırsanız botlar da sadece peekleyip böyle bu şekilde duracaktır. Hareket etmeyeceklerdir. Size bağlı bir harita dostlar. İkinci haritamıza geçiş yapalım. Evet, ikinci haritamız Angle Hold Trainer haritası. Botlar görmüş olduğumuz yerden sağdan veya soldan siz hangi tarafı tercih ederseniz oradan peekliyorlar. Siz de botları vurmaya çalışıyorsunuz. Buradan isterseniz bu şekilde izleyerek de vurabilirsiniz. Cross'u ortaya koyup sağa dayandıktan sonra da veya çıkar çıkmaz da vurabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama benim tavsiyem ellişer veya yüzer tane yakından, orta mesafeden, uzak mesafeden takip ederek veya çıkar çıkmaz cross'unuzu daha yakın tutup en erken sürede öldürmeye çalışabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Kas hafızanızı güçlendirecek bir haritadır. Tavsiye ederim şiddetle. Eğer peek tarafında değiştirmek istiyorsanız şuraya bir kez ateş ettikten sonra tarafı değişecektir botun. Gördüğünüz gibi bu şekilde haritayı kullanabilirsiniz. Ayarlar yine sol tarafta. Reload'u kapatmak istiyorsanız veya açmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Kullanabileceğiniz bütün ayarlar burada mevcut arkadaşlar. Açıları da değiştirerek antrenman yapabilirsiniz. Sağ taraftan bu şekilde vurabilirsiniz. Sol taraftan daha yakından vurabilirsiniz. Kendinizi açı olarak yetersiz gördüğünüz şekilde yakından çıkan hedefleri belki de zor vuruyorsunuzdur veya uzaktan peeklediklerinde çıktıklarında zor vuruyorsunuzdur vesaire vesaire senaryolar geliştirebilir. Dilediğiniz şekilde haritayı kullanabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim.
Üçüncü haritamız, ben buraya rampa haritası diyorum. Burada gördüğünüz gibi botlar aşağıdan, sağdan, soldan, yukarıdan, bu rampa kısımlarından, bu bölgeden sürekli üstünüze doğru koşuyorlar. Şu arkadaşları bir şuradan bir yok edelim. Olabildiğince size yaklaşmadan hareket halinde vurmaya çalışırsanız, çünkü C S'de bildiğiniz üzere her haritada komple düzlük yok. Bazen crosshair'ınızı aşağıya getirmeniz lazım, yukarı getirmeniz lazım. Crosshair placement antrenmanı olarak da güzel bir harita. Botlar üstünüze geliyor gördüğünüz gibi, gelmeden öldürmeye çalışmak, arkadaşları, botları antrenmanlarınıza eklerseniz bu haritaya bayağı yararlı olacağını düşünüyorum. Sıradaki haritamıza geçiş yapabiliriz artık. Diğer haritamız belki de birçoğunuzun bildiği C S Stats Training haritası. Bunu genelde ben sabit hedefler için değil de, bunları da vuralım da gördükçe böyle canım çekiyor. Genelde bu ayarları şu şekilde, bu haritayı şu şekilde kullanıyorum ben. Olabildiğince en başta üçten başlıyorum. Rush'ı seçiyorum. Bu şekilde botlar gördüğünüz gibi sağdan soldan sürekli pikliyorlar. İzleme konusunda üstünüze gelmeden önce zaten aşağıda gördüğünüz gibi üstünüze geldiğinde direkt olarak sıfırlanıyor. Bunu zorluğunu siz kendi kafanıza göre arttırabilirsiniz istediğiniz şekilde. Bunun bu haritanın diğer bir modu ise shuffle modu. Sürekli olarak belirli yerlerde bu bölgede hareket halinde oluyor botlar. Yarımşar saat veya kill olarak mesela az önce gösterdiğim Rush'ta bot sayısını dörde çıkartırsınız, beşe çıkartırsınız. yüz elli kill yaparsınız, ondan sonra shuffle'a geçersiniz. Burada da yine aynı şekilde sayıyı kendinize göre ayarlayıp belirli bir kill veya belirli bir süre bu haritada kalabilirsiniz. Bu haritada tracking konusunda, aim track konusunda bayağı yardımcı olacak bir haritadır. Tabii ki de yine standart range sabit hedefleri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok yönlülük olarak güzel bir haritadır. Eğer isterseniz buradan bu şekilde armorlarını silip botların şöyle üçe getirip bir de U S B çekeriz. Rush'ı seçeriz. U S B ile antrenman yapmak istiyorsanız veya Glock'la da olur. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Silahları zaten yine arkadan buradan istediğiniz şekilde seçebiliyorsunuz. Ben genelde üç yüz U S B kill, üç yüz keleş, üç yüzer her silahta üç yüzer kill alıyorum genelde. Çok yani kullanılan silahlarda M dört, keleş, U S B, Deagle gibi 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 gibi. Sadece sabit bir silahla sürekli antrenman yapmıyorum. Bu diğer haritalar için de geçerli. Her silahla, kullandığım her silahla antrenman yapmaya çalışıyorum ki tüm silahlara hakim olabilelim. Size de bunu tavsiye ederim. Eğer zamanınız varsa tabii ki. Hemen diğer haritamıza geçiş yapalım. Diğer haritamız Fast Aim Reflex haritası. Bu haritayı da birçok yerde görüyor olabilirsiniz ama bu haritayı da eklemek istedim. Haritaya girer girmez artık sizin tercihinize kalmış, direkt olarak şöyle bot kick yazarsınız. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam on tane ile falan başlıyor. on tane bana bile falan. Artık sizin <laughs> antrenmanınıza göre değişkenlik gösterebilir. İstiyorsanız siz de on tane ekleyebilirsiniz. Bot kick yazdıktan sonra eklemek istediğimiz kadar botu bot alt tire A D D T yapıyoruz. üç tane ekleyelim şimdilik. Göstermelik. Bu şekilde botlar şu bölgeye düşmeden vurmaya çalışıyoruz botlara. Bot sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tabii ki de şu an bende sesler kapalı olduğu için tam olarak nereden geldiklerini göremiyorum ama mesela üç tane az oldu mesela, biraz daha ekleyelim. dört, beş oldu. Önemli olan şey aşağıya düşürmemeye çalışmak botları. Sürekli hareket halinde olmanız gerekiyor. Onu kaçırdık mesela. Şurada bir adet arkadaş var. Burada da en az bir yarım saat antrenman yaparsanız bilek, bileğiniz ağrıyana kadar. Genelde ben bileğime ağrı girince bırakıyorum. Bazen dalıyorum. Uzun süredir de stok videosu olması açısından <clears throat> video çektiğim için çok fazla bir maça giremedim. Herhangi bir maça. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki farklı serilerde gelecek gameplay'ler olsun. Faceit yeni bir hesap açtım. Faceit'i beraber on level'a kasacağız. Farklı haritalarda, belki bütün haritalarda, şu an havuzda olan bütün haritalarda globale çıkmaya çalışırız. Eğlenceli içerikler vesaire vesaire gelecektir. Bu haritayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Rutininize ekleyebilirsiniz. Efendim hemen diğer haritamıza geçiş yapalım. Diğer haritamız Aim Training, Aim Training, Training, Training diyelim biz. Yazıldığı gibi okuyalım. Bu haritada en çok sevdiğim haritalardan birisidir bu arada. Net en çok zorlayan haritalardan birisi ve gelişmeme en çok katkı sağlayan haritalardan birisi bence. Şimdi birçok modu var. Onların çoğunu özet bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Bir sabit modumuz var. Vurduğunuz zaman farklı bir bölgeye gidiyor. Gördüğünüz gibi zımbırtı. Bir adet hareketli modumuz var. Vurduğunuz zaman böyle sürekli hareket halinde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Genelde hareketli olanı kullanmayı tercih ediyorum ben. Onun dışında eğer üç boyutlu gibi komple üç yüz altmış bir şekilde yapmak istiyorsanız level ikiye geldiğiniz zaman şöyle gördüğünüz gibi komple etrafınızda oluyor. Ayarlar hemen ayağınızın altında mevcut. Mesela iki yaptık. Buradan detaylı bir şekilde ayarlayalım. Buradan hareket tarzını da seçebilirsiniz. Hedeflerin speedini seçebilirsiniz. Yani birçok ayar var burada. Burada artık tercihinize göre istediğiniz şekilde buradan seçebilirsiniz. Bu haritada da bayağı bir vakit geçirmişliğim vardır. Kesinlikle şiddetle bu haritayı da sizlere tavsiye ediyorum. Rutininize eklerseniz pişman olmayacağınız bir harita. Gelişim göstereceğinizi düşünüyorum bu haritada da. Böyle level bile alalım. Tekrardan off yapalım. Haritaların hepsini zaten açıklama kısmına aşağıya bırakacağım. Oradan direkt olarak atölyeye gidip indirip kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Geldik içeriğimizin son haritasına. Daha gösterebileceğim çok fazla harita var ama hepsini tek içeriğe sığdırmak istemedim. Farklı en az on on iki tane daha kullandığım harita var. <laughs> Tamamen ruh halime göre değişkenlik gösteriyor. Sadece benim açımdan bana en yararlı olan haritaları sizlere ilk başta göstermek istedim. Neyse, konumuza geçelim. Haritamız Aim Rush haritası. Buradan bot adetini seçiyoruz. Kaç tane olmasını istiyorsak. Buradan eğer sınırsız mermi istiyorsak sınırsız mermi seçiyoruz. Yine aynı şekilde kask ve kevlar zırh seçebiliyoruz. İkisini ya da sadece zırh olmasını istiyorsak lan seçebiliyoruz. Yine bu taraftan silahlarımızı seçiyoruz. Arenamızı seçiyoruz ve başlatıyoruz. Diğer haritalara göre, gösterdiğimiz diğer haritalara göre burada botlar sizi vurmaya çalışıyorlar. Tabii ki de bot zorluklarını da ayarlayabiliyorsunuz. Az önceki yerden sayılarını da dediğim gibi ayarlayabiliyoruz. Silahı da değiştirebiliriz. Yerden silah da alabiliriz. Bu şekilde bu haritaları dilediğiniz gibi rutininize ekleyebilirsiniz efendim. Evet, elimden geldiğince benim kullandığım haritaları, aktif olarak kullandığım haritaları sizlere göstermeye çalıştım. Umarım işinize yarar. Videonun başında da söylediğim gibi günlük rutininize bir iki saat bile olsa birkaç haritayı eklerseniz hoşunuza giden haritaları içerikteki eminim yararlı olacaktır. Tekrardan söylüyorum, başta da söylediğim gibi devamlı olarak sadece sabit hedeflere karşı çalışıyordum ben aim'i. Tabii ki de yine de geliştirme gösteriyor, gelişim gösteriyorsunuz ama belirli bir süreden sonra sürekli hedefler sabit kalmadığı için karşınızda, ki siz de biliyorsunuz, hareketli hedeflere karşı aim'i geliştirme konusunda gösterdiğim haritalar benim çok işime yaradı. Umarım sizin de işinize yarar diyorum ve başka bir içerikte görüşmek üzere demeden önce eğer içeriği yararlı bulduysanız videoyu beğenip abone olup da bir tane de yorum çatlatırsanız, sizin de bildiğiniz bir harita varsa ya da çekmemi istediğiniz bir harita varsa bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.